Hadi. Ben de seni göreyim.
Sadece kimliğinizi göstereceksiniz yani bunda.
Ben de seni göreyim.
E tamam, çekin. Neyi çekiyorsunuz ki?
Ha, ben maske takmıyorum diye şu an.
Hayır, kimliğinizi vermiyorsunuz diye. Verin kimliği, neden vermiyorsunuz?
Vermiyorum çünkü siz problem yaratmaya çalışıyorsunuz.
Kimliğinizi vermek zorundasınız. Biz problem yaratmaya çalışıyoruz.
Burada polis de var.
Biz çünkü bununla alakalı biz görevliyiz burada hanımefendi.
Niye siz uğraşıyorsunuz? Ya çekilir misiniz lütfen ya?
Çekilemeyiz hanımefendi, bir dakika.
Ama sizin kimliğinizi ibraz etmeniz gerekiyor.
Hayır.
Sizin kimliğinizi ibraz etmeniz gerekiyor.
Bakın siz problem çıkarmaya çalışıyorsunuz.
Kimlik ibraz... Biz problem çıkarmaya çalışmıyoruz.
Hiç kimse maskesiz diye insanları bu kadar önünü kesmiyor.
Hayır. Heh.
Tamam mı? Ben Ankara'dan geldim.
Abi...
Ankara'da da ne olduğunu çok iyi biliyorum.
Hayır, burada hanımefendi bu caddede maskesiz dolaşmak yasak. Bu valinin aldığı bir karar.
Ayrıca caddede mi?
Evet, özellikle cadde.
Bana belgesini gösterin o zaman.
Tabii ki göstereyim, valilikte yazıyor yani, istediğiniz yerde öğrenebiliyorsunuz bunu.
Gösterin. Allah Allah. Köpeğim hasta oldu ve acilen çıktım.
Tamam, biz onunla alakalı size...
Niye siz bu kadar önümü kesiyorsunuz ya? Niye problem çıkarmaya çalışıyorsunuz?
Hayır, biz size onunla alakalı... Biz sizden öncelikle maskenizi takmanızı rica ediyoruz.
Hayır. Tamam taktım mı? Arkadaş getirdi mi getirdi.
Tamam.
Niye problem çıkarıyorsun hala?
Tamam. Tamam, kimliğinizi de vermeniz gerekiyor. Kontrol etmeniz gerekiyor.
Vermiyorum. Hayır vermiyorum.
Vermiyorsunuz. Bununla alakalı da ceza işlemi var yani.
Allah Allah. Ne ceza işlemi var?
Kimlik ibraz etmek zorundasınız Türkiye vatandaşı olarak.
Evim şurada. Kimlik almamış olabilirim. Daha önce de aynısını yaşadım.
Var yanınızda. Kimliğinizi gördük yanınızda. Kimliğiniz yanınızda.
Evet, ceza kesemezsin sen bana.
Tamam, kimliği vermiyorsunuz.
Eğer ceza da keserseniz o zaman ben de sizin hakkınızda şikayette bulunurum.
Tabii ki hanımefendi, bekleyin. Ekibimiz gelsin o zaman, gerekli işlemleri
Tamam, bekleyin o zaman, polis
Şu kadar, şu kadar
onlar yapacak.
bekleyin o zaman, tamam bekleyin.
problemi çıkarmak için
Polis gelecek, polis gelince şikayetçi olursunuz bizden, tamam mı?
Tamam.
Bekleyin.
Yani bununla alakalı bizim de bir şeyimiz yok. Biz sizden sadece kimlik göstermenizi istiyoruz yani.
bak sen beni korkutmaya çalışıyorsun.
Hayır, ben sizi korkutmaya falan.
Önümü kesmeye çalışıyorsun.
Ben sizin önünüzü falan da kesmedim.
Ya hanımefendi siz şikayetçi olabilirsiniz.
Ve beni şu anda sen bir sus
Hayır.
Polis gelince şikayetçi olacaksınız.
ya. Sen çok çirkin konuşuyorsun bir kere.
Siz, siz, siz de susun.
Sen çok çirkin konuşuyorsun.
Siz de konuşmayın o zaman. Siz de çirkin konuşuyorsunuz.
Siz sadece ki...
Sen bir kere konuşmayı öğren.
Karşınızda, karşınızda memur var. Siz de bak beni tehdit etmeyin hanımefendi.
Sen ben ben de memurum. Ben de memurum.
Beni tehdit etmeyin. Uzak durun, geri durun.
Ne, ne tehdidi be? Tehdit mi ettim şimdi seni?
Geri durun. Uzak durun.
Yani bununla alakalı sizden sadece...
Ya komik değil bak. Bu bu arkadaş bilmiyor. İşi bilmiyor. Bu arkadaş komik. Buna komik denir yani.
Hanımefendi bir dakika bekleyin.
Burada o da görevini yapmaya çalışıyor.
Tehdit ettiğim yok. Ve tehdit etti diyor adam ya.
Hanımefendi gitmeyin, bekleyin dedim. Bekleyin.
Beklemeyeceğim.
Bekleyin, polis gelecek, bekleyin.
Köpeğim hasta.
Onlara polis ekibiyle gelsin, onunla alakalı.
Köpeğim hasta ve beklemeyeceğim.
Hanımefendi bekleyin. Hanımefendi bekleyin.
Ya çekil.
Hanımefendi bekleyin.
Dokunma bana.
Sizi dokunmayın. Uzak durun. Uzak durun.
Sen uzak dur. Önümü kesemezsin.
Uzak durun. Keseceğim ben önünüzü. Gidemezsiniz.
Güneşte bekleyemem, tamam mı?
Gidemezsiniz. Tamam, gölgeye geçin.
Tamam, gölgeye geçerim.
Geçin gölgeye.
Çekil o zaman önümden. Önümden çekil.
Hanımefendi bağırmayın. Hanımefendi bağırmayın. Sakin olun.
Bağırım. Dokunma ve önümden çekil.
Bağırmayın. Buyurun. Buyurun geçin.
Ben de devlet memuruyum. Ne zannediyorsun kendini?
Tamam, olabilir. Olabilir.
Ruh hastaları ya.
Ne bağırıyorsunuz hanımefendi? Ha?
Sen kime da- böyle davranıyorsun ha?
Sakin olun. Şöyle geçin.
Sen kime davranıyorsun?
Şöyle geçin. Gölgeye geçin şöyle. Sessiz olun. Rahatsız etmeyin insanları.
Sen rahatsız ediyorsun.
Sessiz olun hanımefendi.
Problem çıkaran sensin.
Problem çıkartmıyoruz hanımefendi.
Biz burada biz de probleme girmemize gerek yok. Ekip gelsin.
Biz problemleri çözmek için buradayız.
Ekiple alakalı siz de hanımefendi şikayetçiyseniz ekibe de söyleyin.
Şikayetçiyim tabii ki, arıza çıkarmak için yapıyorsunuz.
Tamam. Tamam. Tamam, bununla alakalı şikayetiniz bizde.
Problem bulamıyorsunuz, ondan sonra arıza bulmaya çalışıyorsunuz.
Hayır, pro problem kimliğinizi ibraz etseniz bununla alakalı bir şekilde problem falan çıkartmayacağız.
Canınız sıkılıyor herhalde.
Güzelce problem de çıkartmayacağız.
Sizin canınız sıkılıyor.
sekiz yüz doksan merkez. Yakın ekip acil gelebilir mi?
Ya bak çekil yanımdan. Yanımdan çekil. Uzak dur benden.
Uzak durun hanımefendi siz.
Sen uzak dur.
Siz uzak durun. Maskenizi takın.
Sen uzak dur.
Maskenizi takın. Mikrop, mikrop yaymayın.
Sen uzak dur ben.
Maskenizi takın.
Bak benden sen uzak dur. Şurada beni beni rahatsız etme.
Hanımefendi maskenizi takın. Fotoğrafını çektin mi?
Ya hayır hanımefendi, ekip gelene kadar beklemeniz gerekiyor yani. Sadece bu.
Hayır, önüme geçip durmasın ya.
Tamam, bekleyin şimdi.
Allah Allah ya.
Ee, hanımefendi maskesiz de e, o sırada memur arkadaşla tartıştı. Sonra vatandaşın bir tanesi maske getirdi. Maskesizlikten işlem yapıldı.
Tamam.
Hanımefendi size şöyle alalım.
Maskesiz işlem yapamazsınız. Bakın birisi bana maske getirdi.
Tamam.
Bu iş tamam kapandı. Problem çıkarmanın bir mantığı yok yani.
Ayrıca kimliğini de ibraz etmiyor.
Hayır ederim, size ederim. Ama onlara etmeyeceğim.
Tamam. Tamam, e, ibraz ediyorsa siz de edebilirsiniz.
Çok ayıp yaptıkları ya.
Tamam. Hanımefendi sakin olun lütfen. Sakin olun lütfen. Ee, şimdi e, kimlik ibraz etmek zorundasınız. İlk he, kimlik ibraz lütfen.
Tamam ben size edeyim ama ona etmem. Bak polis de orada var. Benle polis muhatap olmuyor, bunlar muhatap oluyor.
Abla arkadaşların görevi caddede, tamam mı?
İstemiyorum.
Caddede görevli.
Uyarmak onların görevi.
Uyarmak değil. Maske, maskesiz gezerseniz
Hayır.
Şimdi e, valiliğin almış olduğu,
cezası var. Valinin emri var.
Bakın.
Talimatı var abla.
Arkadaş getirdi mi maske?
Abla getirdi değil. Arkadaşların gördüğünde yoksa ceza yazacaklar yani.
Getirdi.
bakın e, şu anda
Bu arkadaşların görevi.
Allah Allah ya.
e, Bolu Valiliğinin almış olduğu bir karar
Sağ olun. Hayırlı işler. Hayırdır?
Ya ceza yazacağız diye tutturdu ya.
neticesinde
Yazsın cezasını.
ha, evet, ha, tamam.
Tamam, buyurun yazın cezayı.
E, sakin olun.
Allah Allah ya.
Niçin yazılıyor?
Maske yok diye ceza yazdırmaya çalışıyor ya.
Hanımefendi maske takmadı. Biz sadece kimliğini istedik bununla alakalı konuştuk yani. Yok. Yani maske sonradan bir tane vatandaş geldi.
Abla sakin ol ya. O kadar şey
Biz de dedik ki tamam, problem yok, kimliğinizi
Şöyle bir oturun, bir sakinleşin.
Biz hiçbir şey yapmadık.
Gel gel otur.
Hayır, beyefendi hiçbir şey yapmadık zaten.
Bir saniye. Şöyle oturun bir. Sakinleşin.
Tamam. Tamam şu anda tamam tamam lütfen.
Ya bu kadar şey yapmanıza gerek yok yani.
Biz konuyu bilmiyoruz. Bayan şöyle bir oturun, sakinleşin.
Maske var ama en son dedim memur bey.
Bir saniye bir durun ya.
Kim yapıyor bunu?
Maske yoktu.
Siz mi yapıyorsunuz? Bu kaçıncı ama
Bir, bir saniye.
Herhalde.
bekçiler şey yaptı ya.
Bir siz bir uzaklaşın lütfen.
Bekçilerin bir şey yapmıyor.
Biz konuyu anlamaya çalışıyoruz.
Ama ya böyle olmaz. İnsanlara böyle...
Bayan siz şöyle bir oturun, bir sakin olun.
Maske istiyorum sefer. Kimliğini istiyorum.
Bir sakin olun.
Abla kimliğini verme falan demişler arkadaşlar.
Bir sakin olun. Biz de tamam.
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 Problem yok. Tamam. Tamam.
Tamam, sakin olun.
Sakin ol, evet tamam.
Sakin olun. Sakin olun. Biz bir olay anlamaya çalışıyoruz. Tamam. Sakin olun. Sıkıntı yok. Şu şekilde ben size izah edeyim. Siz bir sakinleşin. Tamam, sakinleşin.
Ama televizyonda e, Bolu'da maske takılmadığına dair televizyon uyardı.
Ya bir sakinleşin. Tabii. Maske şu anda zorunlu.
Geldiğimden beri yol üzerinde kimse maske
Tamam, siz devam edin de.
Zorunlu. Heh. Ya hanımefendi şu anda Bolu Valinin almış olduğu karar.
Olmaz ki böyle, herkesin sağlığını tehdit ediyorlar. Hapşıra hapşıra gidiyor adam, ağzında maske yok.
Evet.
Geliyor.
Evet memur bey, dinliyoruz.
Ali şuraya bakarsanız yani şu orayla
Bir sakinleşsin de
Kimliğini alıyor.
değil, burası olay.
bayan bir sakinleşsin.
Tamam, sakinleşti.
Bir saniye.
Ablayı bekliyoruz biz yani biraz şey
Tamam.
Heh.
yapsın.
Şimdi e, hanımefendi kimliğinizi bir alalım.
Ver kimliği.
Ha, kimlik e, şu şekilde kimlik ibraz etmek zorundasınız. Tamam, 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 tamam.
Ben size kimlik ibraz ederim. Onlar, onlar problem yaratıyorlar.
Bakın dün burada gene iki tane kavga çıktı bekçilerle alakalı. Haberiniz vardı değil mi?
Bekçilerle alakalı değil abla.
Ama hayır, yaklaşım
Vatandaş sıkıntı yaptığı
Ben
tarzı biraz daha
zaman
gördüm. Ben
şey olsun.
müdahale ediyor yani.
burada esnafım.
Bu bekçi durduk yere kimseye bir şey
Birisi şurada oldu, birisi de şu
Biz
yapmıyor abi.
ileride oldu.
e, şu şekilde söyleyelim. E, Bolu Valiliğinin almış olduğu, tamam.
Size ben veririm kimliğimi. Ama bekçiye vermeyeceğim kimlik.
Bolu Valiliğinin almış olduğu kararla, tamam, tamam, tamam,
Hanımefendi, ben sizden şikayetçi oluyorum. Kimlik vermediği için, tamam mı? Memur Bey. Kimlik vermediği Sen tamam.
Evet. Sen ne yapıyorsan yap.
Sen şikayetini yap, tamam, git
O da
tamam, sakin olun,
yapın şikayetini ya.
eder, o önemli değil. Şikayet etmiyor.
Siz de yapın.
sıkıntı yok.
Uzatmadan yapın bu işi.
Ya şeye gerek yok ya, bu kadar e, gerek yok. Sıkıntılı bir durum yok ya. Hastaneye çıkıyorum işte. Gerek sıkıntı yok ya. Sıkıntı bir durum yok. Yok yok. E, sıkıntı yok. Bir yanlış anlaşılma var. Yanlış anlaşılma var. Sıkıntı yok.
Tam bu kadar yani kalabalıklaşmaya bir şey yok, kavga yok yani burada bunun.
Yok. Gerek, gerek yok ya. Tamam.
Deminden beri sıkıştırıp duruyor adam ya.
Ben şimdi duydum sesini senin. Senin olduğunu şimdi gördüm ya.
Bu herhalde şikayet mi etti, ne yaptı?
Kadın mı? E yok mu senin maske?
Bilmiyorum, o köşeden bağırıp duruyorlar bunu. Ya yok, bu, bu problem yaşadı, koştur koştur çıkınca unuttum maskeyi.
Takılı değil mi?
Almıştım elime, sonra ne oldu bilmiyorum.
Evet.
Sakinleştiniz mi?
Tamam.
Sakinleştiniz, tamam. Ee, şu şekilde size izah edeyim. Bolu Valiliğinin almış olduğu bir karar neticesinde tam e, bu cadde değil, Bolu genelinde sokaklarda maske takma zorunluluğu var. Sen bu cadde içinde tamam.
Tamam, takıyorum ben zaten.
E, muhtemelen arkadaşlar sizi gördüğünde maskesizdiniz. E, bir usluptan dolayı da bir şeylik oldu herhalde.
Evet.
Bir ha ha usluptan dolayı bir yanlış anlaşılma oldu.
Evet, o arkadaşın üslubu çok çirkin.
E, biz normalde e, anons üzerine gelmeseydik size görsek ikaz eder giderdik. Ama biz anons üzerine geldiğimiz için, takviye kuvvet olarak geldiğimiz için e, size maskesizlikten üç yüz doksan iki lira idari yaptırım cezası yazacağız. E, ha, bir saniye.
Ya ama maske tak taktım bakın.
Ben bir izah edeyim. E, ikinci Asliye Hukuk Ceza Mahkemesi'ne gideceksiniz.
Uzatma, tamam, şey yapma.
İtirazda bulunacaksınız. Muhtemelen.
Tamam, siz cezayı yazın.
Ha, tamam. Ben izah, izah ediyorum bayağı.
Uzatmadan bitsin de şu iş. Tamam ki anladık biz, tamam.
Tamam.
Yani
E, tamam mı? İkinci Asliye Hukuk Cezası'na gideceksiniz. İkaz edeceksiniz. Dediğim gibi biz görmüş olsaydık sadece uyarırdık. Tamam.
Bu arkadaşın yaptığı çok çirkin yalnız.
tamam, siz cezanızı alalım bitsin.
Tamam, yapıyoruz.
İşi bitirelim.
Ne o arkadaşın ismini de öğrenebilir miyim? Ben de şikayetçi olacağım.
Şu anda şikayetlik bir durum yok ama dilerseniz polis
Niye kendisi şikayet ediyor?
Tamam, uzatma.
yok, tamam, yok öyle bir şey.
Bırak.
Ya şu andaki bir şikayet durum yok.
O zaman işlem de yapmayın madem Memur Bey.
Ama e, şey üzerine geldiğimiz için
Yapın yapın, bırak yapsınlar, yok.
Ne fark eder anons üzerine yanlış anlaşılmış dersiniz geçer gider.
ha, ha.
Bizim babamız da emniyet müdürü. Biz de biliyoruz yani ne olduğunu.
Ama ben size yolu gösterdim. İkinci e, hukuk, sulh hukuk ceza mahkemesine gidersiniz, itirazınızda bulunursunuz. Valiliğe gidebilirsiniz. Çünkü valiliğin almış olduğu bir karar bu. Başka da bir e, tamam.
Tamam.
Affedersiniz, burası numara kaçtı?